But if you close your
Çıkayım mı?
Çık.
Çık çık.
Şimdi nereye gideceğiz?
Sola.
Hı, sola.
Hayır lan, görevimiz ne?
O kapıya gireceğim.
İşte kanları takip edeceğiz.
Ha.
Ha, şeyin yerini açtık şimdi. Tamam. Bizi kovalayan adam nereye gitti?
Bizi kovalayan adam yok herhalde ya.
O gitti. O gitti kanka, gitti.
Düz mü devam edeceğiz?
Düz devam edeceğiz, evet.
Dur bakayım.
Bak buradaki sopalı adam da yok.
Hı hı.
Onlar nereye gitti acaba?
Dümdüz git.
Bence karşımıza çıkar bir yerde. Çok aramamak gerekiyor.
Ya koşacağız zaten.
Düz git kanka.
O kalbim bir anda şey oldu. Allah.
Aa, koş lan koş.
Koş.
Ne koş oğlum, bu vurmuyor.
Yok lan, bu dövmüyordu.
Olabilir, dikkat et. Geliyor az dövecek gibi.
Oğlum niye? Ne istiyor bu benden?
Koş ya sen. Siktir et onu. Vurdu piç. Şerefsiz.
Atla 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 atla.
Nereye gidelim?
Karşıdaki yere git. Buraya tekte geçemiyorsun sen ha. Karşıdaki yere git karşıya.
Arkadan mı geliyor?
Bilmem. Kapıyı kapat.
Kapat.
Dolaba da girebilirsin. Açtığın kapıdan gireceksin.
Çıkıyor. Security'den gireceğiz.
Hayır hayır, security değil.
Ya biliyorum, o sağ taraftan aç.
Kanlı yere gireceksin. Ha direkt sağ tarafa.
Şura işte.
Aynen oraya gireceksin. Zaten adam gitmiş.
Fazla kamera açma zaten, pili bitmesin.
beş tane pilimiz var zaten. Sağ tıkla bir kamerayı kapat. Gerek yok kameraya.
Dezenfekte de olduk.
Ha. Evet.
Kamerayı açmaya gerek yok ki aslında buralarda.
Aynen kamerayı kapatabilirsin.
Kanka önüme çıkarsa bir anda kaçmak için. Sağ oğlum biri konuşuyor.
Sol tarafa bak.
Tamam tamam.
Evet, çengel arkasında da.
Ha. Git git, bir şey yok kanka.
Bunlar niye? Bunlar niye bizi bekleyip bekleyip duruyor?
Ha, on, onların ark... Bak git git ileri doğru git.
Onlar bizi bir şey için bekliyorlar.
Aynen. Bak pencereden.
Şuradan.
İnşallah pencereden bir şey yapmazlar, önlerinden geçeceğiz herhalde.
Hı. Oradan bir ellerini ellerini atarlarsa ben komik değil.
Aynen bir vur. Yok yok.
Gittiler. Spawner herhalde bu oyunda ışınlanıyorlar direkt.
Aynen ha.
Tabii hikaye olması açısından.
Buradan geçiyoruz herhalde.
Biri mi gitti oradan?
Şarkı mı başladı? <laughs>
Biri mi gitti oradan?
Sanki bana da öyle geldi ama.
Arkaya doğru.
Bismillahirrahmanirrahim.
F P S düşümü çok fazla.
Kan izi buradan gidiyor. Buradan gitmiyor.
Yok, kanı takip edeceğiz.
Kanka bence var ya, F P S düşümü olduğu için bir şeyler olacak.
Biz yakalanacağız F P S yüzünden. Bir baksana orada ne var?
<laughs>
Pil falan.
İnşallah pil çıkar ya.
Beş tane pilimiz var gerçi ya, çok. Sıkıntı olmaz. Çöpte pil olmaz ya.
Buradan gideceğiz değil mi?
Aynen.
Bir dene bakayım.
E mecburen oradan gideceğiz.
Kanta, kanlar burada.
Bir şey yazdı sanki şu tarafta ama.
Aynen bir şey aldı.
Ha, anahtar.
Ha tamam, anahtar alacağız şimdi.
Oradan da F kapat ya.
Al, sesler geliyor.
Birilerini kesiyorlar. Buradan gideceğiz herhalde.
Bir bakayım.
F'yi kapat ya.
Kanka F'yi kapatmam.
Hı.
Bu gece görüşünü kapatmam.
Şa- şarj gidiyor ama baya.
Kanka gitsin ya.
beş tane pil var ya, çok sıkıntı olmaz da.
Oğlum ya.
Gir bakayım.
Gir giriyorum.
Hadi ben, ben felakna sokuyorum kanka <laughs> sanki. Bizim aşağıdaki yer oğlum işte ilk doğduğumuz yer.
Kanka.
F'yi kapat bir. Görebiliyorsun zaten. Buralardan değil, direkt gideceksin.
Kanka neyini görebiliyorsun ya?
Ya çok gözünü alıyor böyle olunca.
Yani çok parlak oluyor.
Shower dediği duş mu?
Aha.
Görevli.
Aynen görevliler.
Evet, kartı üstünde zaten.
Aldık şimdi onu.
Tamam. Go. Go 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 go. Çabuk git çabuk git.
Yar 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 yar.
Bu ne?
Geçtiğin yer işte az önceki.
Bas bas bas. O...
Bence çok hızlı gitme.
Aynen kanka ben. <laughs>
<laughs> Karşına falan çıkar.
Ya kanki bir an önce gitsin de hani geçelim.
Kolay olsa geçmek. Kanka çok tırsıyorum ya. Bir şey olacak diye.
Evet. Shower diyor.
Ba aç kapıyı.
Duşa giriyorsun herhalde.
Evet. Böyle gireceğim.
Gir artık.
Kanka duşlar hiçbir zaman iyi değildir.
Genellikle seri katiller falan hep orada olur.
Aynen öyle. Duş perdenin arkasından <laughs> çıkanlar.
F P S düşümü çok fazla alıyoruz yalnız.
Ne yapacağız?
Kapıyı arkana kapatmaya ne dersin?
Üstüme de kapatabilirim ama.
Hayır, bence arkana kapatmalısın.
Arkadan gelmesinler.
Arkayı sağlama, götü kollayacaksın.
<laughs>
Gir git ya, fazla şey yapma.
Kol.
Ha. Duşlardan geçerek çık.
Duşlar.
İleride.
Ha. <laughs> Aferin oğlum.
Haydi bakalım.
Geç ya dışarı.
Ben bir eğlesem.
Aa, buradan direkt dışarı atlasak aslında.
Cam mı bu?
Hayır, demir varmış.
Kanka oyunu yapan da onu düşünmüştür yani.
Kanka. Reyliyorum ben.
R L.
Çünkü
Dışarıda kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor?
yağmur yağıyor dışarıda ama gayet güzel bir görünüm var.
Hacı bak cam da açık. Bence çıkabiliriz.
Kar la.
Kar da o ya.
Kar kar.
Sağ tarafta cam açık.
Allah.
Şimşekten bile korkuyorum artık ya.
Oğlum her an bir şey.
Camlar açık işte.
Aa Allah.
Allah! Koş koş lan!
Şuradan atla, şuradan atla.
Ne yapacağım?
Aa, arkamdan bir bıçak soktu.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu? Orada ne yapacaksın biliyor musun?
Direkt koş.
Direkt camdan aşağı atlayacaksın.
Bence de.
Sağ nerede cam?
Sağ tarafında bak, açık perde var orada zaten. Şurada hemen açık perde var. Koş.
Oraya nasıl ben takılırım ki?
Takılma ya, bir şey olmaz. Sağına bak. Ya girme, niye içeri giriyorsun?
<clears throat>
Sağ. Sağ sağ. Aslında buradan aşağı da atlarız. Bence çok mantıksız.
Abi ama amacımız şey yapmak değil mi?
Buradan birinin çıkması <laughs> hiç hoş olmaz.
Atlıyorum buradan.
Biliyorsun.
Kanka ben ileri gidebiliyorsan biraz daha git bakalım.
Gidemiyoruz.
Gidemiyorum kanka o kadar.
İlla buradan gireceğiz.
Arkasından devam devam et, devam et, devam et. Sessiz sessiz. Sakin sakin. Selamünaleyküm aleyküm selam. Bu kadar basit şeyler ya.
Sakin.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak. F P S çok düşüyor ya.
Donmasa iyi de.
Ayarları ortaya alsak nasıl olur acaba?
Dur bakalım. Başa mı geldik tekrar?
Kanka bence biz kare olarak dönüyoruz buradan. Bak girdiğimiz pencere az önce.
Bence sağ taraftan bir yerden aşağı inebileceksin.
Adamın arkasından gideceksin yani.
Sen başladığın camlardan atladığın yere geri geldin.
Aynen.
Geri gel, geri. Öyle devam et şöyle.
Tamam.
Şu tarafına gideceksin şimdi, sağına. Kapı var bak.
Hadi bakalım.
Giriyorum. Buna da mı kart istiyor?
Hayır hayır. Devam et. Kapıyı kapat. İyi, sakin sakin, sessiz.
Oradan mı?
Sağ var.
Sağdan bir gir, açık kapı var. Açık kapıyı gir.
Kanka hiç giresim yok ya.
Pil vardır belki, hiç olmadı ya.
Abi burada bayağı labirentlere ay- ayrılıyor.
Buradan gitmeyeceksin.
Evet, buradan gitmeyeceğim. Buradan mı?
F'yi bir kapatır mısın? Aydınlık git.
İşkence odasına geldik beyler.
Kapıyı kapatmayı ister miydin? Evet. <laughs>
Aynen kardeşim, işkence odası herhalde.
Evet, bakalım notlarda veya dokümanlara ne geldi.
J yapalım.
Tab J.
Eyalet neymiş?
İkame süresi sıfır. Yabancı uyruklu olması durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldığı süre elli beş yıl. İşte bir adamın şeyi.
Hı hı. Devam et.
Belgesi.
Devamı var.
Devamı bak
Merhuma dört.
Aşağıda minik ok var bak.
aşağıda.
Ölmüş adam ileri yaş nedeniyle kalp yetmezliği. Yani adam ölmüş. Ölüm dosyası adamın.
Bak içerilerde pil falan.
Bakalım bir.
Yan tarafta bir ölümüz var. Allah rahmet eylesin.
Bir cesedimiz.
İnşallah ölüdür. Ölüdür. Bu canlanamaz.
Bu güvenlik zaten.
Elinde bir şey var lan onun.
Telsiz.
Telsiz kanka.
Yukarı baksana, bir yerde açıklık falan. Tamam. Devam et. Yapacak bir şey yok. Pil veya başka.
Abi adamlar çok kötü kesmişler ya. Bunlar ne?
Bu fazla işkence. <laughs>
Bağırsaklar mı bunlar?
Bağırsak bu.
Bu ne? Aa. E, adamı buraya bağlayıp demek ki hiç çıkartmıyorlar.
Ne yapıyorlar lan?
Tuvalet falan da olduğuna göre.
Kanka o delik neden acaba?
Aynen.
Tuvalet.
Aa, sürekli bağlı duruyor adam herhalde. Bilmiyorum. Öyle bir şey olabilir.
Olabilir. Dışarıdan çok temkinli şey sesler gelmiyor ama.
Bu adam kim ya?
Frankenstein'e benzemiyor mu?
Gözleri neden öyle?
He? Frankenstein'e benzemiyor mu?
Takdir gözleri sana benziyordu.
Ne alakası var oğlum?
<laughs> Bu benim büyük dedem. <laughs>
Sen devam et.
Buradan gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkana bak. Açık tarafa bak. Kapalıya bakma. <laughs> E yap.
Abi kork, kork, korkmuyorum değil.
Ma. Solunda bir yer var. Devam et ya, yapacak.
Korkmuyorum değil abi şu an.
Burada da pencere.
Sol tarafında bir aydınlık. Buraya gireceğiz bence.
Aynen oraya girmek için.
Soluna. Soluna, soluna. Bence soluna. <laughs>
Kapat.
Bir gir bakayım, belki kamera mamera vardır. Ya kamera diyorum. Filmil vardır.
Kapıyı kapat bence arkanda.
Üstüme kapatmaya çok korkuyorum.
Her security odasına girdiğimizde bir yere saklanıyoruz. Arkana bak, bir şey gördüm ben orada.
Tamam bekle. Oraya gideceğim de ne diyor bu?
Burada bir şey yok.
Bir şey yazdı ya şurada.
Kapı, kapı için kanka.
Hayır ya, kapı için yaz.
Ha bu kap.
Şurada bak, aktif edeceğim bir tuş gördüm ben.
Aynen aynen. Buradan nereye açacağız?
Dolaba bir gireceksin. Nereye saklanacağım bir yere bak da.
Aynen.
Saklanacağım bir yer yok.
Bir yerde bir yerde yok abi.
Aktif edip
Dur bir geri gelsene be. Bir geri gel.
Dur aktife nereye kaçacağız?
Bak şuradan, şuradaki kapıya bir baksana.
Ölmeyelim.
Belki buraya aç. Bak o kapıyı aktif edeceksin aynen.
Aynen kan izleri buradan geliyor.
o zaman bu kapıdan çıkacak mısın? Adam nereden gelecek?
Nereye kaç? Nere?
Bence adamı içeri kilitleyeceğiz.
Yok.
Kilitlenmez ki onlar. Kapıyı kırıyor.
Kilitlen.
<laughs> Aktif et bakayım.
Bir dakika ya, şurada dolap yok muydu? İlk girdiğimiz yerde.
Hani hayır. Orada çıktın kapı işte.
Şurada. Hayır hayır şuraya.
Ama oraya kaçasıya kadar ölürüz.
Ee, oo. Bıçağı koydular mı?
Hani dolap bile yok yani ortada.
Bulamadın da hala. Gel başa döneceksin herhalde.
Aynen.
<laughs>
İlk security odası var ya.
Ne yap? <laughs> Ne yapalım beyler?
Yani kapıları kapalı tut bence.
Bekle.
Nereden kırana kadar nereden geleceğini anlarız. Kırdığı, kırmadığı yerden kaçarız.
Kapalı tutayım değil mi?
Biraz atraksiyona giriyoruz gibi. Ben bize şarjör at bence.
<laughs> Şarjör.
Şarjör, şarjör.
Başlıyorum abi ben.
Ha, kameralardan da bakabiliyoruz. Nerede kim var diye.
Hiç gözükmüyorlar kanki.
Aynen kanka, hayalet gibi adamlar. Da bir anda çıkıyorlar.
Şerefsizler. Adiler. Biz buradan gelmedik mi ya?
Bura nere oğlum? Bu ilk yer.
Bak şu alttaki bizim yer. Bak şu adamın ortadaki ikinci sırada.
Aynen.
Sen aktif et ya, yapacak bir şey yok. Pil falan yoktu değil mi?
Murkoff bu.
Devam et ya, devam et.
Görmedim.
Bak.
Vurdum lan.
Hadi bakalım. Aha, önüne bak.
Ananı. Aa!
O o o o.
Dur bir dakika, nereden gelecek? Koş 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 koş, buradan çık.
Ben
Yar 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 yar.
Ya niye kap?
Aa, kapı kilitlendi.
Ananı sikeyim.
Aa, öbür taraftan. Kapıyı kırdı mı? Kırdı, çabuk.
Ya! Ya buradaki.
<laughs> Kapı kilitli. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
sıçtık.
Koş. O geldiği yerden koş.
Ya! Lan çıkmıyor.
Arkana dön. Kaç.
Abi, abi.
Aa, üst taraf açılmış. Üst taraf açılmış. Bir daha bir daha bir daha.
Allah!
Çak çak bir daha space. Harikasın. Arkana bir bak, geliyor biliyor mu? Git git git. Git git.
Nereye gideyim?
Arama bak şöyle, aşağı inme ama sakın.
Ben inerim.
F'ye bas. F'ye bas. Duruyorum. Tamam tamam tamam. E, sen, sen, sen sakin ol. Çok korktum. <laughs>
Ne ne?
Bir aşağı inip canını çektirip tekrar yukarı çıksak mı? Nereye?
Dur dur. Dur. Nereye ineceksin ona göre gideyim. Bura daha güzel. <laughs> Daha uzak.
Aynen.
<laughs>
E.
Aşağıya bir bak da ona göre in. Hayır hayır hayır, bura değil.
Bura bizim çıktığımız yer değil mi?
Hani ora değil, bura değil. Oraya girme, buraya girme. Nereye girme?
Burası sanki koridora iniyor gibi.
Bura koridor.
Aynen ama adamın önüne de armut gibi düşebiliriz. Ben burayı tercih ediyorum.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hani.
Hop bak bakayım etrafına.
Kapıyı kırıyor, kapıyı kırıyor. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Aa.
Kapı kilitli. Dön dön dön.
Takdir, takdir, takdir. Nereye düştü oğlum? Takdir iyi misin?